Herkese merhaba. Uzun yıllar saçla uğraşmış biri olarak zaten şekila belki görünüyordur. Evet, saçımı sonunda ektirdim. Saçla ilgili videolar e, peyder peyder geliyor zaten. Hani öncesi, sonrası, saç ekimi nedir, saç ekimiyle ilgili bilgiler. Bununla ilgili birçok video gelecek zaten, onu söyleyeyim. Hangi supplement kullanılmalı, ne yapılmalı diye iyice araştırdım. Zaten saçla ilgili uzun yılların bir deneyimi var. Birçok saçma yorum geliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hiç kale bile almıyorum bu yorumları. Ee, birçok ürüne iyi diyen insanlar var. Arkadaşlar ben size kullanmayın demiyorum. Gidin kullanın. Paranız bolsa çöpe atın. Ben zaten çöpe atmış biri olarak size bu videoları çekiyorum ki hani aldanmayın, aldatılmayın ya da aldatmayın kimseyi diye. Ama buna rağmen ısrarla bu ürün çok iyi, ben kullandım süper. Ama tamam da sizin süper diyen dediğiniz ürüne diğeri kötü diyor. Bunu nasıl işin içinden çıkaracağız? Şunu ben belirteyim saç ekimiyle ilgili ya da saçla ilgili. Arkadaşlar madem işe yarayan ürün varsa Türkiye'deki herkes kürk gibi saçlarla gezerdi. Ben yine vurguluyorum bunu. Neyse orayı bırakalım. Evet, bugüne kadar uzun yıllar birçok saç ürünü kullanmış biri olarak saç ekimini ben böyle hep bir soru işareti var. Çim adam olur muyum, kötü olur mu? En son e, tatil yapmamız elimizden alınınca bu korona laneti yüzünden bir gece ansızın böyle gelebilirim vari karar verdim ve saç ekimi için aradım, planladım ve hemen bir hafta sonra saç ekimi için gittim, saçımı ektim. Saç ekim sürecini şu anda tek tek böyle hani videolarda anlatacağım ben. Ee, bunun üçüncü günü, onuncu günü videoları gelecek zaten. Burada ben notlar aldım. İlk ne yaptık? Tabii ki bu videoya ben e, araya çektiğim videoları da ekleyeceğim. Oradan görmüş olursunuz. İlk önce maalesef olmayan saçımızı tamamen kel ediyoruz. Saçımızı kesiyoruz yani. Kesim işlemini orada gerçekleştirdim ben. Videosu var. Ekleyeceğim zaten dediğim gibi. Bunun içine saç ekimini burada izleyeceksiniz. Kesimini pardon. Tam sıfır yapıyoruz herhalde değil mi?
Evet.
Öyle çirkin oldu. <laughs> İyi varmış be saç yine çok fazla başta.
Makinem iyiymiş. Hangi marka?
Şu Çin malları da şu gemi gibi.
Çin malı mı?
Hı, aynen.
Bunu niye çekiyoruz? Arkadaş belki merak ediyordur ama benim bir de bir minik YouTube kanalım var. Ona çekiyorum ben.
Yakıştı.
Bence gayet iyi.
Aynen. Ama yan tarafa
Evet, iyice kele döndük. Şöyle bir gösterelim.
üzerini değişeyim.
İkinci işlemimize geçiyoruz. Saçımızı kestik, odaya geçiyoruz. Hemen ne yapılıyor? Saçın bir ölçümü alınıyor. Kumpasla bir ölçümü alıyor. Yani alın boşluğuna, e, alın pardon alın genişliğine, şu kenarlara falan bir ölçümü alıyor. Ondan sonra kalemle çizimler yapılıyor. Çizim ondan sonra biraz daha böyle hassas çizimlere dönüştürülüyor. Zikzaklar falan çiziliyor şuralara. Ölçümü de ekleyeceğim zaten. Çevireyim. <laughs>
Konuşacak mısınız diye bekledim ama.
Sonra dönör saç alımı e, dönör bölgesine, yani şu ense bölümüne şu bölüme homojen dağılmazsa, şunu belirteyim ben, eğer o bölgeye iyi çalışmazsa saç eken kişi homojen bir şekilde o dönör kökleri almazsa emin olun çok iğrenç bir görüntü oluyor. Burada büyük bir boşluk ya da şurada büyük bir boşluk. Ee, ama benim e, saç ektirdiğim Kazım Selvi, yani Kayseri Roza, e, çok şükür hani şu anda öyle görünüyor. Tabii sonraki süreçte gör, daha rahat göreceğiz. Çok böyle homojen dağılımlı almış e, enseden ve ense şu anda güzel görünüyor. E, ben diğer videolarda hani çektiğim sıkıntı mıdır, acı mıdır, kaşıntı mıdır onları anlatacağım. Bu sadece bu saç ekiminin aşamalarını anlatıyorum. E, bu videonun altında soran arkadaş olur, onu anlatacağım tek tek. Sonra ne yaptık? Son rötuşlar yapılıyor tabii. Hani dedim ya zikzaklar miksaklar, buraya not etmişim. Tek tek ne var videoda geleceği için ona göre anlatmaya çalışıyorum. Zikzaklar çiziliyor. Yani o saç e, hangi yöne gidecek, nasıl e, kökleri yerleştirilecek. Onun çizimi gayet böyle ince işçilik. Aynen, aynen annelerimizin böyle dantel oya yapar gibi yani böyle göz nuru bir iş. Çok da zor bir iş. Onu da söyleyeyim ben size. Rötuşları yaptıktan sonraki aşamamız tabii ki saç ekimi için kanal açma. Kanal açma yöntemi yapılıyor. Pardon, bir şey atladım ben, tekrar başa dönmüş olacağız ama ilk önce tabii ki anestezik bir iğne vuruluyor. Ondan sonra bu işleme geçiliyor. Onu vurgulamayı unuttum ben. Çünkü oranın uyuşması lazım. E, sıralamayı yazmayı unutmuşum. Bunu da anlatmış oldum. Evet, kanallar açılıyor. Kanallar böyle küçük küçük delikler açılıyor. Oraya kökler yerleştirilecek.
Yani spor yaptığım bu kadar. Bu kökleri yerleştirme işlemi ise, bunu da mesela orada öğrenmiştim ben. Çok şaşırtıcı. İçine bir solüsyon koyuyorlar. E, saç, yani kafa derisinin altına. Daha da genişlemesini sağlıyorlar. Herhalde o gözeneklerin mi genişlemesi sağlanıyor? E, hem saç alırken sanırım bir de saç ekerken bu işlemde faydalanıyorlar. Ya da saç alımında mı faydalanıyorlar? Ben de mi çok profesyonel bir olmadığım için saç ekimi ben yapmıyorum sadece. Ama bu gözlemlerimi, orada yaşadıklarımı anlatıyorum size. Sonra bu işlemi yaptıktan sonra e, şeyi dedim inşallah tekrar bir daha vurgulayayım. Donör saç alımını çekimini yapmadım çünkü kanlı bir süreç olduğu için küçük çocuklar ya da genç arkadaşlarımız da izler. Ben daha çok kanlı mesela sülük yaparken de çok kanlı işlemleri biraz böyle sansürlü veriyorum. Çünkü e, ne olur ne olmaz birilerine kötü örnek olabiliriz. E, ben bu kan hani çok yoğun bir kanlı mesela atıyorum sülük yaparken tamamını göstermeye çalışsam artı on sekiz yazmak oraya belki daha mantıklı olur gibi geliyor bana. Bilmiyorum sizin düşünceniz ne bununla ilgili ama ben böyle düşünüyorum. Evet, ondan sonra e, kanalları açtıktan sonra saç kökleri yerleştirme işlemi yapılıyor. E, sonra ne yapıyoruz? Bu işlemler bittikten sonra uzun bir süre alıyor aslında. Ben iki kaç saat sürdü? Onu söyleyeyim size öncelikle. Yaklaşık on bir saat gibi bir süre sürdü benim saç ekimi. Ee, biz sabah başladık zaten. Akşama doğru ancak çıktık e, şeyden, saç ekimi merkezinden, onu söyleyebilirim. Başınızda birden fazla kişi var. Sizinle ilgileniyorlar. E, yorucu mu? Evet, yorucu. Dediğim gibi bu aşamaları e, diğer videoda neler yaşadım, e, bu süreci anlatacağım ben. Çünkü bu süreç uzun bir süreç. Böyle bir iki güne sığacak bir süreç değil. Şu videoyu çektiğim an birinci ayımın dolmuş olduğu an. Onu da söyleyeyim ben. En son zaten işlem bittikten sonra arkadaşlarla böyle hani yorgun da olsanız bir gülücük mülücük veriyorsunuz ama emin olun yorgunluk gülücüğü de oradan <laughs> kaçıyor zaten. Son halini ise ben zaten yine video ile çektim. Hani saçınız nasıl görünüyor? E, o esnada e, nasıl bir şey var, e, görüntü var. Onu da gösterdim ben size. Tabii benim için böyle çok böyle iç e, karartıcı bir görüntü. Onu vurgulayayım ben.
Kolay sanılıyor ama YouTuber'lık da zormuş. <laughs> Daha ikili çekelimdir. Gelin buyurun buyurun. Pardon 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 tamam. Sileriz onu. Bir merhaba verelim.
Ya hayır.
<laughs> Güzelsiniz, hiç sorun yok bence.
Makyaj yapmadım.
Bir merhaba verelim.
Bunlar burayı,
Yüzü kapalı ya.
bunlar burayı halletsin abi.
Ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Evet, saç ekimi zor bir süreç. E, oradaki hemşire arkadaşımız güzel bir laf söylemişti. Kadınların doğum sancısı gibi zor bir süreç olabilir. Ve birçok kişi geldiğinde bir daha ben saç ektirmem diyebilir. Ama sonucu gördükten sonra bu fikirlerinin değiştiğini söylüyor. Nasıl değiştiğini söylüyor? E çünkü saçlı gördüğünüz zaman, hani ben her zaman vurguluyorum. Erkeğin en önemli aksesuarı saç. Saçı gördüğü zaman ne yapmış oluyor? O acı sona eriyor. Bir de saç ekiminin şu özelliğini vurgulayayım ben. Tek seferde büyük bir bölüm ekim aslında yapmak e, önerilmiyor. E, Kazım Bey'le de bunu konuştuğumuzda o da söylemişti. Önermiyor. Benim saçın alt bölümünde küçük bir bölüm kaldı. O bölümü de hani iki üç yıl sonra ekersiniz dendi bana. Ya da dedi hiç gerek yok. E, zaten uzayan saçlar onu kapatacaktır. Bunu hani bir yıl içinde biz zaten göreceğiz. Bu bir yıl içinde birçok video gelecek e, saçla ilgili. Ben sadece burada hani saç aşamasında neler yaşadım onu aktarmaya çalıştım. Umarım sizin için de saç ekmek isteyenler için de faydalı bir video olur. Hem o görüntüleri de görmüş olursunuz. Umarım beğenirsiniz. Ee, ve saç ekmek isteyen arkadaşlara bir uyarım daha var. Mesela biz birçok serum alıyoruz, kozmetik ürün alıyoruz. Emin olun saç için. Emin olun. Onlara verdiğiniz parayla on defa saç ekersiniz. Tabii size biraz pahalı geliyor. Mesela minoksidil etken maddesi olan küçük bir kutuya verdiğiniz para yüz elli lira civarı bir para. yüz elli lirayı yıla vursanız ve o yılı da dört beş yıla vursanız zaten saçınız döküleceği için bence bırakın dökülsün saçınız. O dört beş yıl parayı biriktirin. Saç sonucu iyiyse evet. Ekim'de göreceğiz zaten. Sonucumuz iyiyse gidin saç ekin derim ben. Çok çok bekleyeceğiniz bir yıl. Benim serumu, kullandığım serumu da altı yedi sekiz ay beklediniz arkadaşlar. Bir yılda bunu beklersiniz herhalde. Büyük bir kayıp olmaz sanırım. Umarım hepimiz saçlı saçlı güzel saçlarla gezeriz. Sizin için de iyi bir video olur ve saçınıza kavuşacağınız bir video olur ve size ilham vereceğini ümit ederek çektiğim bir video olur. Umarım. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak ve beğen butonuna tıklayarak beni, beni desteklerseniz ve bana destek olursanız çok sevinirim. Videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz ya da bana diğer kanallardan ulaşarak sorular sorabilirsiniz. Bu süreçle ilgili merak ettiklerinizi e, cevaplayabilirim ya da topluca bir cevap şeyi yapabiliriz. Şimdiden teşekkür ederim.